Yani 31 Mart'ta şunu gördük: endişeli modernler e, endişelerinde haklı fakat yöntemlerinde hatalı olduklarını anladılar ve de şöyle bir stratejiyle ortaya çıktılar: bir geniş ittifak yaptılar. iki belirlenen adaylar ve söylem tam da bu az önce sizin bahsettiğiniz kaygıları e, sakinleştirmek üzerine adaylardı. Yani e, karşı mahalle şunu gördü: oy vermez, yani Ekrem İmamoğlu'na oy verirsem veya sandığa gitmezsem. E, bu başkan değilse bile benim canımı okumaz. Şimdi muhalefet de bu işi öğrendi ve bu hissiyatı açıkçası şeyine yansıtıyor. Bütün söylemine yansıtıyor. Dolayısıyla yani bu revanşizm endişesinin bu bakımdan bir çok kişide de olduğunu düşünmüyorum. İki muhalefetin de artık bu hissiyatla hareket etmediğini açıkçası düşünüyorum. Şunu da söylemek lazım ama e, tabii yani 2002'den 2020'ye 18 yıldan bahsediyoruz. Yani benim huzursuz muhafazakar dediğim bir hissiyat değişimi ama yeni bir demografik de var ortada. O da şu mesela Türkiye'de ilk defa e, muhafazakar genç anne babalardan oluşan ve eve iki tane maaş giren hane halkları var artık. Ve bu e, çocukları var e, ve de öncelikleri açıkçası çocukların iyi bir eğitim alması iyi bir. E, sağlık hizmeti alması, işte parka, bahçeye götürebilmek e, ve de e, geçtikleri eğitim e, sistemi üzerinden e, emek piyasasında rekabetçi olarak e, para kazanabilmeleri. Dolayısıyla oradaki bir takım beklentiler de değişti. Yani bugün kimse, e, yani kimse demeyeyim ama ciddi bir kesim, e, 10-15 yani fark yaratabilecek bir kesim şu kaygı içerisinde değil, Erdoğan giderse bizim e, dini muhafazakarlığımızı tekrar arka plana atmak durumunda kalırız e, gibi bir kaygısı yok. Zaten bu yüzden aslında şu anda e, kutuplaştırma stratejisi çok işe yaramıyor. Bundan 10 sene önce çok yarıyordu çünkü bu rahatlık yoktu.